Selam Wolfianlar, ben Emre McCall. Bugün sizlerle beraber filmde gerçek manada kim var kim yok bildiğimiz tüm her şeyden bahsedeceğiz. İlk olarak Scott'tan başlayayım gençler. Scott kesinlikle var zaten biliyoruz ama Scott'la ilgili bildiğimiz bir şey varsa Scott bu sefer demiş ki kardeşim bana harbiden sağlamından güzelinden bir para vereceksiniz. Ben buraya geleceksem, bu dizinin başında ben olacaksam, Teen Wolf tekrar çekeceksek bana harbiden iyi bir para vermeniz lazım. Yani kaynaklarıma göre çok felaket para istemiş Scott, yani Tyler Posey bu film için. Scott var aga. Koyduk oraya. Tamam, harika. Malia da var hocam. Malia da var. Malia ile ilgili şöyle bir şey var. Ha bir de şunu söyleyeyim, bu çok önemli. 8 yıl geçmiş üzerinden. Tam tamına 8 yıl geçmiş arkadaşlar. Her şeyin üzerinden 8 yıl geçmiş filmde. Malia ile Scott'ın ilişkisi devam ediyor mu? Çok bilmiyorum. Tahminim yok açıkçası. Aradan 8 yıl geçtiği için aynı zamanda Malia'nın da bir Paris'e gitme hayali vardı. Belki halen Beacon Hills'ta bile olmayabilir. Belki Paris'e gitmiştir. Aralarındaki ilişkinin devam ettiğini sanmıyorum ben. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Malia uzun bir süre hayvan formunda yaşadı. İnsan formuna döndü sonra. Ve 8 yılı aşkın bir süreye geçtikten sonra hayvan formundan çok insan formunda yaşadığı için artık insan formuna göre hareket ediyor. Bu ne demek? Yani bizim sevdiğimiz Malia'nın o farklı yönleri vardır yani, böyle geyik yemek istemesi gibi. O tarz şeylerin artık olmayacağını tahmin ediyorum. Biraz daha farklı bir karakter karşımıza çıkabilir Malia rolünde. Bunu söyleyeyim. Lydia var hocam. Lydia var. Evet, Lydia ablamız var. İlk sezondan beri full gelen baş karakterlerden birisi. Şöyle bir durum var. Dizide biz Lydia'yı biliyorsunuz Lydia ölüm perisi, Banshee. Dizide bir tane daha Banshee görmüştük ve o Banshee biraz yaşlıydı ve biraz çatlaktı. Yani belli bir zaman sonra demek ki ölüm perilerinde bir sıkıntı oluyor hocam. Bunların beyinleri çatlıyor, bunların kafaları kırılıyor. Yani biraz çatlak oluyorlar. Aradan 8 yıl geçtiği için biraz çatlak bir karakter olması büyük ihtimal. Ha tam tersi çok daha olgun bir insan da olmuş olabilir. Ama bir tahmin var ki hocam, bu da en büyük tahminim benim. Malia biraz kafayı kırmış bence. Umarım kırmamıştır. Liam var hocam. Liam'a gelecek olursak Liam artık liseli değil. Liseden mezun olalı 7-8 sene olmuştur. Artık daha olgun bir yetişkin. Hayden'la aralarındaki durum nedir, ne değildir onu tahmin edemiyorum, bilemiyorum. Ama artık Liam daha olgun bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Tüm karakterlerin değiştiğini artık kabul etmeliyiz. Bu geçen yıllar üzerinde karakterlerin değişimini de hesaba katmamız gerekiyor. Peter abimiz var. Tanıdığımız Peter'dan biraz daha farklı olabilir. Çünkü artık baba rolünü üzerine üstlenmiş olduğunu düşünüyorum ben. Daha babacan bir tavırla karşımıza çıkacağını düşünüyorum ve iyi bir karakter olacağını düşünüyorum. İçindeki o narsist düşüncelerin, o vahşi şeytani düşüncelerin hepsinin geride kaldığını düşünüyorum ama ters köşede yapabilir. Öyle söyleyeyim Peter için. Chris var hocam. Chris'te de şöyle bir durum var. Melissa ile aralarındaki ilişki devam ediyor mu bilmiyorum. Ama eğer devam ediyorsa muhtemelen çocuk sahibi bile olmuş olabilirler gençler.
Melissa McCall'la Chris. Yani aralarındaki ilişki devam ediyorsa muhtemelen çocukları olmuştur. Ya da o havadadırlar. Melissa ablamız da var gençler. Melissa ablamız dediğimiz gibi işte Chris'le beraberliği devam ediyor büyük ihtimalle. İkisi de varsa büyük ihtimalle devam ediyordur. Sanmıyorum ayrılmış olduklarını çünkü ikisi de devam ediyorlar dizide. Aradan 8 yıl geçtiği için Melissa büyük ihtimalle doktorluğu bırakmıştır diye tahmin ediyorum. Hemşireliği bırakmıştır diye tahmin ediyorum. Emin değilim. Belki bir çocuğu olmuştur ve o çocuğuyla ilgilenmek için işi bırakmış da olabilir. Böyle bir şey de görebiliriz Melissa ile alakalı. Şerif Stilinski var gençler. Şerif için şunu söyleyebilirim. Zaten birazcık yaşlı bir abimizdi. Muhtemelen emekli olmuştur. Artık polis değildir. Artık şerif değildir. Emekli bir adamdır kendisi. Ve eski son sahnede girip ortamı kurtaran havasının olduğunu da pek sanmıyorum. Ama tabi belli olmaz bu işler. Belki rütbe atlamıştır. Belki emniyet müdürü tarzı bir şey olmuştur, bilmiyorum. Ama işle ilgili bir şeyinin kesinlikle değiştiğini düşünüyorum ben. Aradan 8 sene geçmiş çünkü. Şerif de var zaten gençler. Şerif için söyleyeceklerim bu kadar. Sırada kim var hocam? Sırada Jackson abimiz var. Jackson da Londra'daydı sanırım, aynen. Londra'da hayatına devam ediyor diye düşünüyorum. O Eden miydi? Ethan mıydı? Hangisiydi bilmiyorum. O eşcinsel olan adam, ismini hatırlamadım. Onunla beraber mutlu mutlu yaşadıklarını düşünüyoruz. Ben ve kaynaklarım böyle düşünüyor. Şuraya bir alt başlık koymak istiyorum. Buraya da şaibeliler, yani emin olmadığımız karakterler. Hocam Derek. Derek'le ilgili en ufak bir gelişme yok. Var mı yok mu kimse net bir şey söylemiyor. Direkt yani şirketlerle, firmalarla, yapımcı firmalarla arasında bağlantı olan kaynakların bile Derek'le ilgili bir şey bilmiyorlar. O yüzden Derek'i şaibeli noktasına koyuyorum. Tahminim dizinin, filmin punchline'larından, yani böyle ananı avradını olduğumuz sahneler var yani. Hani film izlersin bir yerde ananı avradını, oha. O kafada olduğumuz yerde Derek bir anda çıkıp belirebilir. Böyle bir tahminim var ama emin değilim. Şaibeli noktaya koyuyorum. Şaibeli bölümüne koyuyorum. Emin değiliz. Üzücü kısma geldik gençler. Dizide kesinlikle olmayacaklar dan bahsedeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi Kira Yukimura. Kira için çok üzgünüm. Biliyorsunuz Kira'ya olan sevgimi. Kira'nın hikayesi dizi içerisinde tam anlatılmadı. Nasıl oldu, nereye gitti, neden böyle oldu, neden uzaklaştı? Çok fazla soru işareti var kafamızda ve görünen o ki filmde de Kira ile ilgili sorularımıza cevap bulamayacağız. Kira'nın kafamızdaki o soru işaretleri sonsuza dek beynimizin içinde kalacak sanırım maalesef. Ve en üzücü kısma geliyoruz gençler. Stiles Stilinski, Dylan O'Brien dizide yok gençler. Şöyle söyleyeyim, yapımcılarla hiçbir alakası yok bunun. Dizinin yapımcıları gitmişler adamın yanına. Demişler ki bak Dylan'cım, canım benim, aslan kardeşim, sen olmadan Teen Wolf olmaz. Sen ne kadar para istiyorsan elimizden geldiği kadar senin istediğin parayı sana verelim. Ha diyorsan para mühim değil. Benim çalışmalarım, benim projelerim var. Zamanı ayarlayamayız. O yüzden yokum diyorsan da senin için herhangi bir zamana diziyi, filmi erteleriz. Senin istediğin saate göre ayarlarız. Yani adamlar olabildiğince Dylan olsun da gerisi boş kafasında ellerinden geldikleri kadar uğraşmışlar ama sonuç nafile arkadaşlar. Dylan kabul etmemiş. En azından söz, yani Dylan kabul etmemiş söylenmiyor ama sözleşmenin onaylanmadığını söylüyorlar. Maalesef Stiles, yani Dylan O'Brien ve Kira yani Arden Cho filmde, yeni filmde maalesef yok gençler. Detaylardan hepinizi haberdar edeceğim. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz. Ben Emre McCall.